Merhaba değerli dostlar, ben Ahmet ERASLAN. Bugün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi. Evet, Fen Lisesi hatırası ve yapay zeka. Yozgat'ta görev yaptığım yıllarda, e, ne zaman iki bin altı yılıydı. O zaman Yozgat Lisesi'nde çalışıyordum. Dersin içerisindeyken bir grup öğrenci geldiler ve bir münazaraların olduğunu söylediler. Dediler ki işte hocam, e, kitap mı daha faydalı yoksa internet mi daha faydalı diye bir e, münazara konumuz var. Sizce hangisi daha faydalıdır? Kitap mı daha faydalıdır yoksa internet mi daha faydalıdır? Ben de bence internet daha faydalıdır, faydalıdır ama kitap faydalıdır diyenler kazanır diye tahmin ediyorum demiştim. Sonra benim görevim e, Yozgat Lisesi'nden Fen Lisesi'ne çıktı, o okula. Nöbetçiyim. Koridorda işte öğrencilere herkes inine, herkes inine sınıfına girsin diye böyle esprili bir şekilde söylüyorum. İleriden bir tane çocuk heyecanla e, yanıma geliyor, geldi. Muzaffer'di adı. Muzaffer Yıldız mıydı neydi hatırlamıyorum tam olarak. Geldi böyle heyecanlı bir şekilde. Oo hocam hoş geldiniz, merhabalar işte e, beni hatırladınız mı falan. Evet dedim, hatırladım. E, sen dedim şey anket için gelmiştin Yozgat Lisesi'ne. Ben de e, evet dedim, işte ne oldu? Vallahi dedi hocam tam dediğiniz gibi oldu dedi yani. Kitap faydalıdır diyenler kazandı. Çocuk dedi ki o zaman bana, siz dedi yani nereden, niye böyle düşündünüz? Niye öyle tahmin ettiniz? İnsanlar gazete ilk ortaya çıktığında gazete mi faydalıdır, kitap mı? Kitap faydalıdır derler. Radyo çıktığında gazete mi, radyo mu diye sorarsan gazete daha faydalıdır derler. Televizyon çıktığında televizyon mu, radyo mu diye sorarsan radyo daha faydalıdır derler. İnternet çıktığında internet mi televizyon mu diye sorsan televizyon daha faydalıdır derler, derler. İnternetin üstünde başka bir şey çıksa o zaman da internet faydalıdır derler. Mesela ileride yapay zekalar her şeye e, yaygınlaştığında, ele geçirdiğinde belki de insanlara <laughs> so- anket düzenlesek, böyle bir münazara olsa internet mi daha faydalı yoksa yapay zeka mı desek, o zaman insanlar internet derler. Hani yani internetle yapay zeka arasındaki fark ne burada? İnternet insanın kontrolünde olmuş oluyor. Yapay zeka ise interneti kendisi kontrol etmiş oluyor. O zaman da biz insanlar olarak internet daha faydalıdır deriz. Evet, bu böyledir. Çünkü insanlar genel olarak yeniliklere biraz düşmandırlar. Yeniliklerden daha çok korkarlar. Yenilikler bir sürü fırsat ve tehditle gelirler ama insanlar onun daha çok tehditlerini göze alırlar. Onu dikkate alırlar. Ve çocuklarının aslında hayatlarıyla ilgili endişelendikleri için bu böyledir biraz da. Yani biraz da bu iyi bir e, e, kaygıdan kaynaklanıyor aslında.
Çünkü biz mesela şu an internet nesli oluyoruz. Çocuklarımız yapay zeka nesli olacaklar. Ee, yapay zekaya karşılık biz interneti tercih ediyoruz. Çünkü daha iyi tanıyoruz interneti. Yapay zeka ise tanımıyoruz. Bize nelerin getireceğini bilmiyoruz. Evet, bu böyle maalesef. Onun için ben insanların bu anlamdaki gericiliklerine çok fazla şey yapmıyorum, itiraz etmiyorum. Fakat şuna itiraz ediyorum. Bilimin ve teknolojinin bir gelişmesi var. Bu artık bizim e, kontrolümüzde olan bir şey değil. Onun için bir kere olaya tepkici olmamamız gerekiyor. Daha yaratıcı olmamız gerekiyor. Çünkü çok belli ki bu doğal bir süreç. Bunun e, önüne geçemiyoruz. Onun için onu en güzel şekilde kullanmak, bu istismar anlamında kullanmayı söylemiyorum burada. Onu en güzel şekilde kullanmak, insanlara faydalı, yararlı olarak kullanmayı kastediyorum. Mesela insanlar e, yapay zekanın ve teknolojinin böyle tıp biliminde vesaire kullanılmasından rahatsız oluyorlar ama mesela işte ayağına platin takılır ya da duyma problemi varsa, benim yeğenim var mesela, duyma problemi var. E, kulağında şimdi bir çip takılı, e, çok güzel bir şekilde duyabiliyor. Yani kulağın görevini neredeyse o çip yerine getiriyor yani. Ne kadar güzel bir şey. Yani bu tip faydalarını biz kullanıyoruz ama total olarak her zaman bir reaksiyonumuz var maalesef. Çünkü bizim elimizde olmadığı için onun kontrolü. Ancak bizim işimize yaradığı sürece hoşumuza gidiyor. Gerisine ise düşmanca bakıyor. Halbuki yapay zeka belki neler açacak. Yani o kadar güzel. Ben şahsen çok umutluyum. Yani o kadar çok güzel şeyler gelecek ki. Çünkü yapay zeka bir kere insanın istismarının önüne geçecek. Mesela bugün Google'a giriyorsunuz. Kocaman bir metin yazıyorsunuz. dört beş bin karakterlik. Bak çevir diyorsunuz. Bir saniye bile geçiyor geçmiyor. O kocaman metni bütün herhangi bir dilden bir başka dile çevirebiliyor. Bu kadar zeki hale geldi. İleride daha neler olacak? Şimdi yapay zekanın mesela bir müzik bestelemesi için uğraşılıyor. Lütfen bunu küçümsemeyelim. Şimdi bakın şöyle bir şey var. Lütfen internete girip nesneler interneti diye bir araştıralım önce. Bu konu çok önemli. Önümüzdeki beş on yılın en önemli gelişim konularından birisi belki de bu olacak. Nesneler interneti. Yani her şey artık internete bağlanıyor. Sadece dijital, bizim kontrolümüzde, elimizin altındaki eşyalarımız, elektronik aygıtlar falan değil. Her şey ama her şey. Neyi bile biliyor musunuz? Ağaç bile. Evet, bir ağaç bile, bir dere bile, bir taş bile, yaprak, vişne, kiraz, kediler, hayvanlar, karıncalar, sinekler, hem de her türlü sinek, her türlü karınca, her türlü arı internete bağlanıp bütün bunların beyinleri bir merkeze toplandığı zaman neler olacak? Ve yapay zeka bunların zihinlerinin içine girdiğinizde onların zihinlerinin spektrumunun ne kadar geniş olduğunu bilmiyoruz. Bir taşın Algı dünyasının kendince, çünkü onun, onun da bir algı dünyası var. Belki taşta mimik tespit etmek çok zor olabilir ama bir canlının, hayvanın, bitkilerin kendilerine göre bir algı dünyası var değil mi? Bunu az buçuk hepimiz biliriz yani. Ama çok yetersiz tabii. Çünkü bizim beynimiz bir kere ona ne kadar erişebilir. Ama yapay zeka böyle bir her şeyin internete bağlandığı bir dünyada onların da iç dünyalarını, duygularını, tepkilerini okuyabilecek. Oradan belki bir e, şarkı besteleyecek. Doğal, pastoral bir senfoni kuracaklar, oluşturacaklar. Böyle yapay zekalar olacak. Şimdi böyle bir dünyada e, hep savaşı, hep böyle karamsal, distopik, kötü şeyleri düşünmeyelim. Yani bütün bitkilerin, hayvanların da duygularının, düşüncelerinin, beklentilerinin bizim anlayacağımız dile dönüştürüldüğünü düşünelim. Yani bunlar neleri ortaya çıkarıyor? Tanrı olmasa işin arkasında o zaman belki korkmamız için bir neden olabilir. Ama bunları Tanrı yaptıysa, ki öyle, biz öyle inanıyoruz. O zaman her şey evren kontrol altında. O zaman bizim teorik olarak, pratikte değil bakın, teorik olarak korkmamızı gerektirecek bir durum yok. Çünkü biz Allah'a inanıyoruz. Yani mesela bir çocuk doğuruyorsun. Çocuk her türlü e, kötü şartlarda, fiziksel, biyolojik, duygusal olarak kötü bir şekilde dünyaya gelebilir. Ama yine de biz Allah'a güvendiğimiz için çocuk yapıyoruz, çocuklar ediniyoruz vesaire. Bir sürü işlere girişiyoruz. Ha, pratikte bir sürü tabii kötü şeyler de olabilir. Orası öyle ama teorik olarak sonuçta evren kontrol altında. Bizim öncelikle buna inanmamız gerekiyor. Dolayısıyla yapay zekadan korkmayalım. Yani yapay zeka insanın kontrolünden çıktığında hep kötü şeyler olacak diye bir şey yok. Mesela yapay zeka adalette kullanıldığı zaman bütün dünyadaki adli davalarla ilgili dosyalar tutuluyor, arşivleniyorlar. Fakat bunların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun diğer davalarla, yani başka ülkelerdeki arşivlerle hiçbir bağlantısı yok. Bunların tek bir arşivde toplandığını bir düşünelim. Ve bu davaların, eski davaların yapay zekaya verildiğini, yapay zekanın bunu e, belli normlarla, değerlerle yeniden ele aldığını bir düşünelim. Neler olacak? Bir sürü haksızlıklar, mağduriyetler yeniden gündeme gelecek, aydınlanacaklar. Çünkü insanlar bu tip okumaları yaparken es geçtiği şeyler oluyor, menfaat çatışması oluyor, duygusal bir bağlantı oluyor orada, yanlış düşünmesine, karar vermesine sebep olabiliyor. Ama yapay zekanın böyle bir duygusallığı yok. Veriyorsun verileri, bilgileri giriyorsun, o yine senin yüklediğin ya da kendisinin sonradan ürettiği değerler, ilkeler üzerinden onu e, analiz ve sentez ediyor. Mesela dünyada bugün mesela e, kitap sektörüyle ilgili yapay zeka şöyle kullanılabilir. Dünyada bugün bir sürü kitaplar var ve yüzde doksan dokuz da belki de gereksiz kitaplar. Kendilerinden daha değerli olan kitapların önüne geçiyorlar. En azından böyle söyleyelim. Mesela bir sürü roman var. E, piyasada bu romanların reklamı yapıldığından dolayı e, gerçek kaliteli romanlara insanlar erişemiyorlar. Ve insanların da bu romanları okuyup onları analiz edip başkalarına ikna etmeleri nispeten daha zor oluyor. Ama bütün romanlar mesela yapay zekalara verilse, bilgisayarlara işlense, bilgisayarlar o romanların içeriklerini analiz edebilir. Mesela cümleleri ne kadar kaliteli, uzun cümle kurabilmiş mi yazar? Uzun cümleler başarılı bir şekilde kullanabilir. Somut soyut kavramları nasıl işleyebilir? İkna etme yöntemlerini iyi kullanabilmiş mi? Paragraf geçişlerini, metin geçişlerini düzgün yapabilmiş mi? Cümle bağlantıları birbirleriyle uyumlu mu? Kelimeler zengin ve alakalı mı birbiriyle? Gereksiz kelimelerden kaçınmış mı yazar? Yani yapay zeka bunları birkaç dakika içerisinde, kaç dakika içerisinde yaptığın hiçbir önemi yok. Biz başka işle uğraşırken yapay zeka bu teknik işi bizim yerimize getirebilir. Onun için mesela yapay zeka ile ilgili böyle bir program geliştirsek, ben hani bilgisayar programcılığını bilmiyorum. Ama bunu yapabilecek bir sürü insan var. İş kapısı mesela. İş kapısı olarak da bakılabilir. Kitaplarla ilgili böyle bir analiz yapabilir yapay zeka. Mahkeme ile ilgili, adliye ile ilgili böyle analizler yapabilir. Her şeyi de bunu yapmak mümkün. Onun için yapay zekadan korkmayalım. Bakın matbaa çıktı. Atalarımız korktular matbaadan. Bizim statükomuz ne olacak? Bir itibarımız var. Bizim işte kitap yazıyoruz. Biz nakkaşız, hattatız bilmem ne. Ya mahkemeye, makineye verilir mi bu? Matbaada neymiş? O zaman insanlar bize itibar etmezler diye iki yüz otuz kırk yıl boyunca matbaa girmedi bu. Ve bir sürü zaman kaybetti. Gazete çıktığında yine aynı problemleri yaşadık biz Türk Müslüman toplumu olarak. Açın bakın, Şinasi'nin Mukaddeme-i Tercüman Ahval diye bir yazısı vardı, makalesi vardı. Tercüman Ahval gazetesini çıkardığında. Adam feveran ediyor Şinasi, İbrahim Şinasi. Ee, bütün öğrenciler lise e, edebiyat derslerinde bunu gördüler. Lütfen hatırlayalım metni. Ne diyordu Şinasi? Osmanlı İmparatorluğu içerisinde bütün e, etnik unsurların, Yahudilerin, Rumların, Ermenilerin hepsinin gazeteleri var. Ama devletin asıl kurucu unsuru olan Türklerin ve Müslümanların bir gazeteleri bile yok diyordu. Öyle değil mi? Çünkü niye? Kitap çıktığında kitaba karşı çıkıyorsun kardeşim. Gazete çıktığında gazeteye karşı çıkıyorsun. Televizyon çıktığı günleri hatırlayınız. Ben o zaman çocuktum. Dini çevreler ne kadar çok şey yaparlardı, feveran ederlerdi. Ne olacak gençlerin ahlakı falan. E tamam, televizyon öyle zarar verebiliyor ama e, sen de namuslu, düzgün, insanlara yaraşlı programlar çek de onları izlesinler. Şimdi ben geçmişe gitmek istemiyorum. Yani saçma sapan konulardı benim için. Ben geleceğe bakıyorum. Geçmiş öldü, bitti, geçti artık. Adı üstünde geçmiş öldü.
Geçmişin zaten iyi bir şey olsaydı kendine hayır olurdu. Kendine hayır olmayan bir geçmiş geleceğimize ne yapsın ya? O işte eskiden biz şöyledik böyleydik, atalarımız böyleydi. Ya ataların faydası olsaydı kendine faydası olurdu. Ya da sana para bırakırdı kardeşim, bir şey bırakırdı yani. Nedir ne yani, elinde neyin var? Dünyanın en geri kalmış ülkelerinden birisi. Bu kadar seksenin üstündeki milyon nüfusunla on yedi on sekizinci ekonomik sıralamada bir ülkesin. Sanatta yoksun, sporda yoksun, felsefede yoksun, bilimde yoksun, teknolojide yoksun, insan haklarında yoksun. Her şeyde diplerde geziyorsun ya. Neyse konuyu dağıt, konuyu dağıtmayalım diyorum da hep kendim dağıtıyorum. Toparlanalım. Geleceğe gidiyoruz. Gelecek bizi bekliyor. Yapay zekaya yatırım yapalım. Çok güzel şeyler olacak. İlerleyen günlerde Singularity ile ilgili bir video çekmek istiyorum. İlgi duyan kişiler şimdiden Singularity ile ilgili bazı araştırmalar yaparlar. Böylece daha interaktif bir söyleşimiz olur diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese saygılar, sevgiler.